Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size namaz başörtüsünün piramit yapılışını tarif edeceğim. 14 tane piramit, 13 tane çiçek yerleştiriyorum. Zürafa mesafelerini sayaraktan ayırdım. 22 tane çiçek gelen kısmına, 20 tane de piramit gelen kısmına ayırdım ve işaretledim yeşil iple. Böylece her tarafı eşit oluyor. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Rahatlıkla yapabilirsiniz. 22'den birer tanesini de buralar için kullanacağım. Kenarlar için, kenar pırpırlar için kullanacağım. O yüzden 22 tane çiçek gelen kısmına, 20 tane kaya gelen kısmına ayırdım. Ben 1,5 metre kadar ip kesip çift kat takıyorum iğneme. Eklemeyi pek sevmiyorum. Düğümlü, düğümlü işleri hiç sevmem. O yüzden tam başlayınca bütünce bitiriyorum. Tersini döndürüyorum. Tek kat ipim iğnenin üzerinde olacak şekilde diğer ipimi de tersine doğru iki defa sarıyorum iğneye. Şimdi merak edeceksiniz, ipi uzun taktığım için düğümlenme falan olmaz mı veya pamuklanma olmaz mı diye, ama hiçbir şey olmuyor. Gayet güzel bir şekilde ben hep böyle yapıyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. İşte görüldüğü gibi pamuklanma falan hiçbir şey olmadı.
Evet, işaretli yere geldim. Yeşil ipimi de çıkardım. Şimdi emin olmak için bir sayacağım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Tamamdır. Buraya bir tane pırpır koyuyorum. Sonra yine tersine dönüyorum. İğne oyasının yapılışı keyif veriyor, yapması keyif veriyor insana ama biraz ağır ilerliyor. Tığ oyasına göre biraz daha ağır ilerliyor.
Ama duruşu güzel tabii ki de, zarif, güzel. Herkesin tercih edeceği bir iğne oyası yani. Tığ oyasını herkes yapıyor. İğne oyası da tercihen yani herkes yapamıyor. Sabırsız arkadaşlarım yapmak istemiyor açıkçası. Evet arkadaşlar, zamanınızı almamak için ben birazcık arkada çalışma yaptım. Yani videomu kapatıp duraklatıp birazcık devam ettim. Şimdi kaldığım yerden ilerliyorum videoma. Evet, gördüğünüz gibi ipimin sonuna geldim ama hiç karışma, pamuklanma falan hiçbir sıkıntı yaşamadım. Birazcık hızlı ilerliyorsam kusura bakmayın. Yani iğne oyası yapıyorken biraz kendimi kaybediyorum sanırım. Yani nasıl sardım, nasıl çektim anlayamıyorsunuzdur kesin. Ondan eminim. Arkadaşlarım öyle söylüyor çünkü hep. İğne oyası yapıyorken nereden sarıyorsun, nereden çıkarıyorsun falan diyenler oluyor.
Evet, böylelikle sona geldik. İşte 2,5 metre ipimden sadece bu kadarcık bir şey kaldı. Bir yaklaşık 10 santim, 15 santim falan bir ipim kaldı. Tırnak makasıyla kestim. Seviyorum o çıtı çıtı kesmeyi. İşte böyle. İnşallah bir sonraki videomda da kenarlarının yapılışını göstereceğim. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenilerinizi de bekliyorum, yorumlarınızı da bekliyorum. Çok teşekkür ederim.